Merhaba everyone. Ay anasını satayım. Herkese merhaba. Şimdi Christmas Market'teyiz. Christmas yeni yılda e, Hristiyanların yaptığı market. Yani İngiltere'de çok, çok meşhur. Gördüğünüz gibi bütün şeyler bu yeni yılda işte market oluşturuyorlar Hristiyanlar. And burada Christmas'ı kutluyorlar. Hazreti İsa'nın doğumu. Ve benimle birlikte Liverpool'daki Christmas Market'te gezmeye gidelim. Hadi gel. Şimdi burada gördüğünüz gibi ufak ufak marketler var. Herkes kendi dükkanını açmış. Ee, bu Türkiye'de gördüğümüz e, şeyler gibi. Hani ufak festivaller olur ya, onlar gibi. Herkes kendi dükkanını açmış. Burada hot chocolate falan veriyor, sıcak çikolata falan veriyorlar. Ufak dükkanlarda Christmas'a özel e, yiyecekler e, veriyorlar. Satıyorlar yani. Şurada gördüğünüz gibi de burası da oyuncak yeri. Burada kocaman oyuncak ayılar var. Gösterebileceğiniz gibi. İşte burasının da olayı bu. Umarım background'da, arka planda sesler gelmiyor. Şimdi bir dart oyununa geldik. Burada dört tane dart atacağız. beş pound yapıyor. beş dart atarsan yedi pound. Buradaki numaraları bulacağız. Eğer numaralara göre ona göre de sürpriz alacağız. Hemen ben fırlatayım dümenden.
Okay, all good right now. Let's see what prize we get. Ve dört tane dartı attım. Hatta kazana kazana da bunu kazandım. Bunu arkadaşa hediye. Bir tane büyüklerden kazanamadık. Bu hep dolandırıcılık. Kısa günün kârı dolandırıcılık. Neden kafanda şapka var diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi güneşli bir hava. İnanılmaz derece yağmur yağıyor. Bir de bu saç renginden hiç memnun değilim. Hemen onu ko- kopartmak için. Ee, bu yüzden şapka takıyorum. Ah, bu güneşli havalar. İnanılmaz yağmurlu bir gün. Çekimler elverişli değil. Başka bir düzgün bir günde tekrar kaydetmek üzere. And takip edip e, beğenmeyi unutmayın. İleriki videolarda görüşürüz. Goodbye.